Bir gün çıkıp gelirsin diye bekliyorum. Gözlerimde deli deli umutlar. Yüreğimde biraz hüzün var. Gelmeyeceğini biliyorum belki de. Ama bekliyorum. Belki gelirsin, belki de gelmezsin. Gerçi gelecek olan da belli sevgilim. Gelecek olan da belli. Herkese geldiği gibi. Ufak tefek hatıralar. Acılı ya da sevinçli. Bazen geliyor aklıma. Hayalinle konuşuyorum kimi zaman. Ona güzelliğini anlatıyorum. O masum güzelliğini. Sevmek diyorum. Yanında olurken belki. Ama yanında olmayıp da hasret kalmak ayrı bir şey. Bilemezsin. Nasıl anlatırsın? En çok da seni seviyorum dediğim zaman sana. Kelimeler bile kifayetsiz kaldı kimi zaman. Ama her şeye rağmen seni seviyorum diyebilmek. Hatıralarla yeter bu mutluluğa. Ama seni sevmek var ya, bazen Azrail'e kafa tutmak gibi bir şey. Gel bak ben yalnız değilim demek gibi bir şey. Hani bir çıksan karşıma diyorum.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda
Ama seni çok seviyorum demek var ya. Bir şeyler anlatmak var ya hani.
Yaşatacak neler var neler.
Bazen de unutmaya çalışıyorum. Tamam lan diyorum, unuttum diyorum. Her şeyi unuttum. Yeni bir hayat yaşamak istiyorum diyorum. Sonra bir bakıyorum ki aklımdan çıkmamışsın. Unuttum dediğim zaman bile aklımdasın hala. Kimileri buna aşk diyor. Kimileri buna sevgi. Ben daha adını koyamadım bir tane.
Neredesin? Bilmiyorum. Nasılsın? Hani diyor ya Nazım. Gözlerim yollarda beklerim seni. Koyu karanlıklar üzüyor beni. Saatler geçiyor, gelmedin hala. Gördün mü sen onu ey doğan ay söyle. Öldürüyor beni beklemek böyle. Saatler geçiyor, gelmedin hala. Semada yıldızlar o gelmez diyor. Ruhum bu hitapla bezgin oluyor. Kalbimi acı bir şüphe bürüyor. Saatler geçiyor, gelmedin hala.
Bana bakma.
Nerede öldün? Kim bilir nerede mezarın? Hangi yılda verdin son nefesini? Bana yalnız öldü dediler seni. Nerede öldün? Kim bilir nerede mezarın?
Bana bakma.
Arkandan gözümden iki damla aktı yaş. Maziye karıştın sen de ey kadın. Ağızlarında dolaştı birkaç sefer adın. Arkamdan gözlerimden iki damla aktı yaş.
Ben ne yangınlar gördüm, böylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın,
Sevmek ya da sevilmek. Duymak ya da anlamak.
Aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen de git, unut
Haberin var mı taş duvar? Demir kapı.
Böylece bırak beni.
Kör pencere.
Ateşten korkarsın.
Yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gelip geldim. Zulamdaki mahzun mevsim. Haberin var mı? Görüşmediğim yeşil soğan göndermiş. Dağlarda bahar gelmiş memleketime. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölü mezar, ne de şeytan bir günahı.
Bana bakma.
Seni beklediğim kadar. Git artık, istemem gelmeni. Bırak vahmimde gölgeni. Yokluğumda buldum seni. Gelme artık, neye yarar?
Bir oyun. Sen Bana bakma, belki de
Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcı olanı sende esiyor. Sende seyretmekteyim denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim.
Böylece bırak beni,
Sende kopardım çiçeklerin en solmazını.
kaç kurtar
Toprağın en bereketlisini sende gördüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini.
öldürmedi, sen de git, unut beni.
Sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin.
Korkarsın,
Nimettensin, nimettensin. Desem ki, inan sevgilim bana inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar. Ve soframda en eski şarap.
böylece bırak beni.
Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bari bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Ve günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarlardan, nehirlerden, kuşlardan, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme, mustari ol. Kabirde ezberletirim böceklere, yılana, çıyana güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğum sesimi gök kubbede hatırlarken mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.
Gözünü tavana saatlerce bakmayı bilir misin?
Seni arıyorum. Seni arıyorum.
Takvim nedir, mevsim nedir, unutmayı
Sevgilim, benim ölümsüz eserim, can parçam.
diye nabza parmak
Sorgu odasındayım. Aslında ortada hiçbir suç yok. Ne de bir vukuat. Arıyorlar, bıçak yok. Senin anlayacağın ortada ne fol yok, ne yumurta. Hiçbir şey yok. Tek suçum seni sevmekmiş.
bir de sen
Tek gerçeğim, cesaretim, gözlerimdeki son ışıltı. Hakim karşısındayım.
benden Al
Sanki rest çekiyorum ulan hayata.
akşamlarımı,
Tek suçum seni sevmekmiş.
senin olsun bir de sen.
Hasretim, özlemim, özgürlüğüm, gözlerimdeki gözyaşlarım. Attığım voltalar. İçerideyim. Tek suçum seni sevmekmiş.
Bilir misin?
Gözlerimdeki son ışıltı.
Gözünü tavana saatlerce bakmayı.
Uzaklardaki sevgilim. Sürgünlerdeyim. Tek suçum seni sevmekmiş. Onu da çok gördün lan bana.
Nedir mevsim nedir unutmayı
İdam edilmeye gidiyorum.
bilir misin?
Suçum ise en büyük bir suç.
Hayatta mıyım diye nabza parmak
Seni sevmek. Yanımda imam. Son isteğimi soruyor cellat.
gece yarılarımı benden
Bir nefeslik cigara.
al,
Bir nefeslik cigara. İnsan başka ne isteyebilir ki sorgu odasında?
bir
İnsan başka ne isteyebilir ki bir idam sehpasında?
al bu ağrıyı benden al, aslan sütü akşamlarımı al hepsini
Çekilirken sehpa ayaklarımın altında.
bir de sen yaşa onları.
Gözlerimde son dakikalar.
Gece
Ve iki dudağımın arasına yanmış bir cigara.
al, çıkmaz sokaklarımı al hepsini. Sen bileğimde akan zaman, sen kapımı anahtarsız açan, sen ismini ağzımı yakan, sen buldukça kaybettiğim, yürüdükçe uzayan yol, sen yağmurumu taşıyan bulut, ayazını beklediğim sabah, sen salıncak kurduğum ağaç, sen hayatımın ilk sesi, sen yanağımı acıtan soğuk, sen dalgın yürüyüşlerim, sen canlı çıktığım yangın, sen ertelediğim acelem, sen içtikçe susadığım, sen düşersem açılan kanat, sen yazdıkça uzayan şarkım, sen dört mevsimime.
Ah sen var ya sen.
Şu kapı açılsa, girsen içeri, şaşırsam.
Konu tatil olunca herkesin doğrusu farklı. Ama hayalinizdeki tatili avantajlı fırsatlarla doyasıya yaşamak için doğrusunu isterseniz tatil budur.
Açacaksın kapıyı, gireceksin içeri, her şey yerli yerinde ama ben yokum. Sakın şaşırma. Yaş 35. Yolun yarısı der.
Hayat sormuyor rızamızı, sürüklüyor acıta
Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher.
ceza
Yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar bile ne var? Benim de Allah'ım bu çizgili yüz. Yaşı göz altındaki mor halkalar. Neden böyle düşman görmüyorsunuz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar.
Çok mu şey istedi
Zamanla nasıl değişiyor insan?
ey hayat
Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o zevk, o kibir, o heyecan? Bu gülen yüzlü adam ben değilim.
diyor, bir umut
Yalandır kaygısız olduğum ya.
görmez diyor, koymuş
Hayal meyal çevreden ilk aşkımız.
diyor,
Hatırası bile yabancı gelir.
yetmez diyor,
Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir.
geçmez diyor,
Gittikçe artıyor yalnızlığımız.
sürmez diyor,
Gökyüzünün başka rengi de varmış.
doymam diyor,
Geç fark ettim taşın sert olduğunu.
borcumuz var, yetmez,
Su insanı boğar, ateş yakarmış.
can borcumuz var.
Her günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış. Ayva sarı, mor, kırmızı sonbahar. Her yeri biraz daha benimsediğim. Ne derip duruyor havada kuşlar? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim? Bu kaçıncı bahçe? Gördüğüm son tarumar.
Hayat
Ne dersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak.
acıta kesmiş
Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında?
Öyle diyor.
Bir namazlık saltanatın olacak. O taht misali o musalla taşında.
Gizletti eskisini, güldürmedi buldu bahanesini. Kaçamadık taktı çelmesini.
Nerede kaldın bir tane? Bir türlü gelmek bilmiyorsun. Bir türlü gelmek bilmiyorsun. Bir türlü gelmek bilmiyorsun.
İstedi kalpten ağrımız var,
Bir türlü gelmek bilmiyorsun.
diyor. Bir umut görsek
Bir türlü gelmek bilmiyorsun.
diyor. Koymuş sofrasına doymam diyor. Bir can borcumuz var,
Seni çok seviyorum ama gelmek bilmiyorsun.
ağrımız var, geçmez diyor.
Bir gelmek bilmiyorsun.
Bir umut görsek sürmez.
Diyor. Bir türlü gelmek bilmiyorsun. Seni çok seviyorum.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Var anam var. Söyleyin söyleyebildiğiniz kadar. Seni çok seviyorum. Biliyor musun? Şu karşıdan geleni durdursam, tutuversem elinden, soruversem ona, haberin var mı öleceğinden? Ölümün sırrını sordum bir gence, güldü bu suala bir an önce.
Yazdan bahardan, bana ne borandan kardan,
<laughs> Ölüm dedi bir hiçtir bence.
bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, sonu
Gençliğimi yalnız aşk ile ördüm. Rast geldim ak saçlı yaşlı bir ihtiyara. Lanetler ederdi eski bir yare.
göründen, yukarıdan
Sorunca ölümü dedi bir çare, bir çare. Gençliğimi yalnız aşk ile ördüm.
dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden, feleğin çemberinden, yolun
Rast geldim, rast geldim. Bu sırrı sormaz dedim ben. Hayatı hicranlı bir ölüden. Baktı boş gözlerine ayet okurken.
dünya üzerinden,
Ben dedi
nefes derinden,
hayatı ölümde gördüm. Hayatı ölümde gördüm.
çemberinden, yolun sonu görünüyor.
Oo, hoş geldin. Hoş bulduk. Ben de seni gelmez biliyordum. Hoş geldin. Daha deminden belli ne mi söylüyorsun? Senin güzelliğini anlatıyordum.
Direği yok,
Bir de ölümü anlatıyordum.
yüreği yok.
Sonunda gideceğimiz yer.
Dünyanın direği yok, merhamet
Belki o gelene kadar seni anlatırım diye düşündüm.
kılavuzun yok, yolun sonu görünüyor.
Ama sen deli miyim? Yo, sadece düşünüyorum.
Sonu
Daha dünden belli hayalinle konuşuyorum. Hayalini anlatıyorum güzelliğini.
gelir kendi ne
Sordun ya deli misin diye.
sayılı gün.
Aslında soran kendisinin sorması lazım kendine. Ben ne yaptım bu adam delirdi diye.
Geçtim dünya üzerinden,
Hoş geldin. Geç de olsa hoş geldin.
feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Geçtim
Dünya üzerinden.
ömür bir nefes derinden,
Hoş geldin. Ama ben seni beklemiyordum ki.
çemberinden, yolun sonu.
Her yolun sonu gözüktüğü gibi onu bekliyordum. Ama sen çıka geldin. Hoş geldin.
Günümüzde Türkiye'de 5 saniyede bir kalorifer peteği tertemiz oluyor. Şöyle. Az ve ustalı güç. 5 saniyede etkili güç. Petekler dahil.